Söylediğinden dolayı mı tavırları değişti? Sen dedin ki telefonda e, Ayten Hanım'ın e, ben ona sahip çıkarım, e, ben bakarım, ben arkalarındayım demesi mi Tayfun'un tavırlarını sana değiştirdi sence?
Hı hı.
Çünkü sen dün telefonda yine dedin ki benim oğlum üç güveysi gidecek oraya dedin.
Evet.
Ona mı üzülüyorsun?
Evet, çok üzülüyorum.
Elmas'ın annesi dedi, ben o, senin oğlunu ellerimle bakarım, beslerim, Fransa'da yanımda olur. Sen benim yerime artık başka biri mi ona anne, ona mı üzülüyorsun?
Evet.
Ayten sen konuş dünürünle biraz.
Seda Hanım ne yapmaz, ne yapmamız gerekiyormuş? Ne diyecek? Ben onun oğluna annene şunu konuş bunu konuş asla demem. Haddime de düşmemiştir. O da bir anne benim gibi. Benim de beş tane çocuğum var. Ben de daha el kapısına oturacağım. Daha dört tane oğlum var. Ben diyemem. Ne diyebileyim ben o çocuğa? Yok. Bu işi onaylamıyorum diyemem. Oğluma da olsun, kızıma da olsun. Tabii ki o da bir evladımız oluyor.
Peki siz ikiniz niye birbirinize dönüp konuşmuyorsunuz hiç?
O da bir evladımız oluyor yani.
Sizin bir dargınlığınız oldu mu hiç konuşup telefonda falan birbirinize küstüğünüz oldu?
Yok. Ben kendim aradım. Gamze Hanım'ın telefonundan aradım.
Ya biraz önce tokalaşmadınız da o yüzden de şey yaptım.
Fransa'dan aradım. Bilmiyorum, benim haberim yok.
Allah Allah.
Ben yaklaştım ama kendisi bilir.
Ayten sorsana Nazire'ye, yani ne yapalım, ne istiyorsun, nasıl olsun, bu çocuklar nikah kararı aldılar.
Evet, ne yapalım Nazire Hanım? Sen ne istiyorsun? Ne düşünüyorsun?
Ben bir şey istemiyorum. Oğlum beni dinlemiyor. Ben Seda Hanım hiçbir şey konuşmayacağım. Beni dinlemeyene ben ne diyebilirim? Bir şey demeyeceğim.
E, ne diyorsun da seni?
Allah işini gücünü rast getirsin. Ee, artık hiçbir şey demeyeceğim. Karar onundur. Ben ne diyeyim?
Nazire, elması niye istemiyorsun hayatım?
Ya Seda Hanım öyle değil. Hani ne anlaşamayacaklar ya. Ortada belli.
Yoksa oğlunun Fransa Fransa'ya içgüveye gitmesini mi istemiyorsun?
İstemiyorum değil. İnsanlar beni yanlış anlıyor. Onu da istemiyorum ama anlaşamayacaklar.
Hmm.
Yani benim gördüğüm bir şey var, bildiğim bir şey var daha önce yaşadığımız.
Elmas e, kayınvaliden karşında e, anlaşamayacaklar diyor. Bence burada Tayfun'dan daha çok sana iş düşüyor. İkna etmen lazım.
Seda abla, biz cumadan beri çok iyi anlaşıyoruz zaten. Üçüncü kişileri artık ortaya katmıyoruz. Ondan anlaşamıyorduk biz. Üçüncü kişiler ortada olduğu için.
Başkaları bozuyordu diye. He.
Aynen. Cuma'dan beri zaten o üçüncü kişileri katmıyoruz. Zaten millet de umurumuzda değil. Biz sadece artık birbirimize bakıyoruz.
Tamam, bunları bak kayınvalidene anlat.
Ben
Nazire Hanım'a anlat.
ben hiçbir şey anlatmayacağım. Sadece kararlarına saygı duyacağım.
Ama öyle deme. Bak yanında sevdiğin adam.
Ya ben mücadele ediyorum Seda abla, baştan belli. Sevdiğimi de söylüyorum. Yani orada yani oğlunun hiç üzülmeyeceğini de yani zaten söylemiştim annesine de. Karar annesinin kararı ve Tayfun'a bırakıyorum artık.
Şimdi bugün anneler ne derse o mu olacak, yoksa anneler ne derse desin gençler ne derse o mu olacak bugün?
Ben Tayfun'a bırakıyorum. Artık bir şey demeyeceğim.
Tayfun annenle sen